steroid, antiinflamatuar ilaçlar ve nefrotoksik etkileri. Literatür derlemesi. Tarih 27 Mayıs 2022. Yazan Pınar Burcu Doğan. Seslendiren Gizem Coşkun Yüksel. Nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar, NSAID'ler, antipiretik, antiinflamatuar ve analjezik ajanlar olarak kullanılan FDA onaylı bir ilaç sınıfıdır. Bu etki mekanizmaları, enseitleri, dismenöre, artritik durumlar, ateş, gut, migren tedavisinde faydalı kılar ve dünyada en çok reçete edilen ilaçlar arasında yer almasını sağlar. Narkotik ajanlara göre analjezik etkinlikleri daha düşük olsa da bağımlılık yapıcı yan etkileri olmamaları sayesinde acil servislerde de enseitlerin parenteral ve oral formlarının sık kullanılması söz konusudur. Enseit etki mekanizması Enseitlerin ana etki mekanizması sikloksijenaz koks enziminin inhibisyonudur. Arachidonik aside tromboksanlara, prostaglandinlere ve prostasiklinlere dönüşmek için COX gereklidir. Enseitlerin terapotik etkileri ve advers reaksiyonları COX inhibisyonuyla bu eikozanoidlerin eksikliğini atfedilir. COX-1 ve COX-2 olmak üzere iki sikli oksijenaz izoenzimi vardır. COX-1 vücutta yapısal olarak eksprese edilir ve gastrointestinal mukoz azarının, böbrek fonksiyonunun ve trombozu agregasyonunun korunmasına rol oynar. COX-2 vücutta yapısal olarak yoktur ve bunun yerine inflamatuar yanıt ile indiklenerek ekspresi olur. Enseitlerin mide mukozası başta olmak üzere gastrointestinal sistemi, nefroloji sistemini, kardiyovasküler sistemi ve hematolojik sistemi etkileyen yan etkileri vardır. Acil hekimleri de dahil olmak üzere enseitleri hasta ile buluşturmada hekimlerin en büyük endişelerinden biri enseitlerin bu yan etki profilidir. Biz de bu yazımızda enseitlerin böbrek fonksiyonlarına etkisi ve akut böbrek hasarı riski ile ilgili literatürden derlediğimiz çalışmalardan bahsedeceğiz. Nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar ve böbrek. Enseitler araştonik asit kaskadını inhibe ederek prostaglandinlerin oluşumunu inhibe eder. Prostaglandinler esas olarak prostasiklinler, prostaglandin E2, P D2, böbrekte renin anjiyotansin aldosteron sisteminin inhibisyonu ve afferent arteriyolde vazodilatatör etki ile böbrek perfüzyonunu artırır. Enseitlerin özellikle COX-1 inhibisyonu ile bu mekanizmayı inhibe etmesi yan etki olarak akut böbrek hasarı riskini artırdığı düşünülmektedir. COX-2 inflamatuar yanıt ile indiklenebilir bir reseptör olsa da son çalışmalarda normal fizyolojide de önemli bir rol oynadığı gösterilmiştir. Özellikle nefronlarda, makuladansada ve henne kulpunun çıkan kolunda su ve dengesinin korunmasına rol oynar. Bu yüzden hem selektif hem non-selektif enseyitlerin böbrek hasarı gelişiminde rol olduğu düşünülmektedir. Akut böbrek hasarı ve non selektif anti ilaçlar Akut böbrek hasarı, akut böbrek yetmezliğini ifade etmek için kabul görmüş yeni bir terimdir. Kreatinin ve üre gibi nitrojen metabolizması ürünlerinin ve klinik olarak ölçülemeyen diğer atık ürünlerin birikmesiyle Böbrek boşaltım fonksiyonunda saatler ile günler içinde hızlı azalma ile karakterize klinik bir sendromu ifade eder. Kidney Disease Improving Global Outcomes Böbrek Hastalıkları Küresel Sonuçların İyileştirilmesi Vakfı rehberine göre Akut böbrek hasarı 48 saat içinde serum kreatininde 0.3 mg bölü desilitreden daha fazla artış, son 7 gün içinde serum kreatininde bazal değerinin 1.5 katından fazla artış, ya da 6 saat boyunca idrar hacminin saatte kilogram başına 0.5 mililitreden daha az azalması olarak tanımlanmaktadır. İnsidansı popülasyonlar arasında değişkenlik gösterse de diyaliz gerektirmeyen akut böbrek hasarı için yılda milyonda 5000 vakadan diyaliz gerektiren akut böbrek hasarı için ise yılda milyonda 295 vakaya kadar olduğu tahmin edilmektedir. Hastanede yatan hastalarda görülme sıklığı %1.9'dur ve özellikle sepsis varlığında yoğun bakım hastalarına prevalansının %40'dan fazla olduğu tahmin edilmektedir. Enseitler ile tedavi edilen hastalarda nefrotoksite prevalansının nispeten düşük olmasına rağmen bu ajanların yaygın kullanım profili birçok kişinin risk altında olduğunu göstermektedir. Griffin ve arkadaşları 1987-1991 yılları arasında 65 ve üstündeki yaş grubunda toplum kökenli akut böbrek hasarı tanısıyla hastaneye yatırılan hastaları dahil eden bir vaka kontrol çalışması gerçekleştirdiler. Akut böbrek yetmezliği olan 1799 hastanın %18.1'i reçetelin enzeit kullanıcıları iken bu oran randomize kontrol grubunda 9899 hastada %11.3'üydü. Çalışma sonucunda enseitlerin akut böbrek hasarı riskini 1.58 kat artırdığını belirttiler. Çalışma grubunda %35 ile en çok kullanılan ajan olan ibuprofen için ise alt grup oluşturup akut böbrek hasarı riski doz bağımlılığını incelediler. Günde 1200 mg'ın altında 1200-2400 mg arasında 2400 mg'ın üstünde ibuprofen kullanan 3 grup kıyaslandığında yüksek doz ibuprofeni artmış akıp böbrek hasarı riskiyle ilişkilendirdiler. NSAID'lerin çalışma sonucunda akut böbrek hasarı riski düşük olsa da 65 yaş üstünde ve yüksek dozlarda dikkatli kullanılması gerektiği savundular. Zang ve arkadaşlarının yaptığı Medline ve Embase veri tabanlarını tarayarak toplamda 1.609.163 kişinin dahil edildiği 10 çalışmayı inceledikleri meta analizde NSAID kullanımını 1.73 kat artmış akut böbrek hasarı riski ile ilişkilendirdiler ve bu riskin genel popülasyona göre özellikle yaşlılarda ve ayrıca kardiyovasküler, karaciğer, böbrek ve diğer kronik hastalıkları olan veya dolaşım hacmi azalmış diüretiklerle kombine renin-anjiyotensin-aldosteron sistem inhibitörleri kullanan hastalarda daha yüksek olduğunu belirlediler. Dreishuld ve arkadaşları yaptığı NSİD ile diüretikler ve veya RAS inhibitörlerini birlikte kullanan 80.000 kişinin takip edildiği vaka kontrol çalışmasında akut böbrek hasarı riskinin arttığını buldular. Kombine tedavinin yalnızca antihipertansif tedaviyle karşılaştırıldığında akut böbrek hasarı insidansında büyük bir artıştan sorumlu olduğunu kanıtladılar. Özellikle loop diüretikleri ve aldosteron antagonistlerinin kombine kullanımının nefrotoksik potansiyelinin daha yüksek olduğunu belirlediler. Yu ve arkadaşlarının yaptığı akut böbrek hasarı tanısı ile 2019 Haziran'da hospitalize edilen 21.131 kişinin dahil edildiği ve akut böbrek hasarı gelişiminin risk faktörlerinin araştırıldığı retrospektif bir çalışmada ise alkol kullanımı, NSAID'lerin diüretikler ile kullanımı, anemi ve kronik böbrek hastalığı daha yüksek akut böbrek hasarı riski ile ilişkilendirildi. Peki literatürde NSAID'lerin akut böbrek hasarı riskini artırmadığını gösteren çalışmalar var mı? Hastan ve arkadaşlarının yaptığı 696 hastanın dahil edildiği retrospektif bir çalışmada koroner arter bypass krefti öncesi Aspirin kullanımı saatine göre iki grubun akut böbrek hasarı gelişim riski kıyaslandı. Son 24 saatte asa kullanımı, 24-48 saat önce kullananlara göre daha düşük akut böbrek hasarı riski ve taburculukta daha yüksek GFR ile ilişkilendirildi. Ancak çalışmada her iki gruba da aynı doz aspirin verilmiş olması, gruplar arasında farkın en seyit akut böbrek hasarı ilişkisinden çok, perioperatif dönemde böbrek fonksiyonlarını etkileyebilecek başka etmenler var mıdır sorusunu akla getirmektedir. Cambridge'i takip eden akut böbrek hasarı mekanizması çok faktörlüdür. Çalışmanın tartışmasında da açıkça değinildiği gibi endotel disfonksiyonu, mikrodolaşım disfonksiyonu, mikrovasküler trombüs oluşumu, tübüler hasar ve intranenal inflamasyon gibi çeşitli süreçler renal perfüzyonu değiştirebilir ve akut böbrek hasarı gelişine yol açabilir. Açıkça dokümente edilen bir arteriyel hipotansiyon olmasa bile kebucu takiben inflamatuar süreç hipoperfüzyona ve böbreğin mikrosirkülasyonunu bozarak iskemeye yol açabilir. Eylül-Aralık 2015'te İngiltere ve İrlanda'da 173 merkezde yapılan major gastrointestinal cerrahi hastalarında postoperatif enseit kullanımı akut böbrek hasarı riskini araştıran kohort çalışmasında enseit alan grupta %10.6, almayan grupta %14.9 akut böbrek hasarı gelişti ve enseit kullanan kullanmayan gruplar arasında Akut böbrek hasarı riskinde anlamlı bir fark saptanmadı. Kronik böbrek hastalığı ve enseyitler. Çiğil ve arkadaşları tarafından yapılan kohort çalışmasında yaşlılarda kronik hastalığı olan hastalarda enseyitlerin sınıfına ve seçiciliğine bakılmaksızın doza bağlı olarak kronik böbrek hastalığı riskini artırdığı gösterilmiştir. Çalışmaya dahil edilen enseyit kullanan ve komorbiditesi olan hastaların %10'unda kronik böbrek hastalığı gelişti ve sonuç istatistiksel olarak anlamlı bulundu. Mitsuboshi ve arkadaşlarının yaptığı çalışmada düşük doz aspirin ve asetaminofen kombinasyonu tedavisi alan 441 hasta 6 yıl boyunca takip edildi. 89 hastada kronik böbrek hastalığı gelişti ve çalışma sonucunda yaş, diyabet ve kombine enseit kullanımının kronik böbrek hastalığı riskini artırdığını savundular. Kronik böbrek hastalığı olanlarda ağrı kontrolü ve nansöret antiklamatör ilaçlar. Kronik böbrek hastalığı olan hastalar hem akut hem de kronik ağrı ile klinikte karşımıza gelmektedir. Kronik böbrek hastalığı evresine ve ek hastalıklara göre hasta yönetimi sağlanmalıdır. Kronik böbrek hastalığı evreleri Evre 1 GFR 90'ın üstünde üremik semptomlar, normal fonksiyon, asemptomatik. Evre 2 GFR 60-89 arasında üremik semptomlar hafif asemptomatik. Evre 3 GFR 30-59 arasında üremik semptomlar, orta hafif semptomlar. Evre 4. GFR 15-29 arasında üremik semptomlar, ciddi orta semptomlar. Evre 5. GFR 15'in altında üremik semptomlar, son dönem böbrek hastalığı, ciddi semptomlar diyeliz. Evre 1 ve 2 kronik böbrek hastalığında böbrek fonksiyonu enseitlerin ve metabolitlerinin klirensini sağlayacak kadar iyi korunur. Ancak yine de perioperatif dönemde travma, dehidratasyon ve cerrahi strese bağlı bozulmaları gözden kaçırmamak için böbrek fonksiyon testleri daha sık tekrarlanmalıdır. Travma, nöropatik ağrı gibi şiddetli ağrı durumlarında gabapentinoidlerle gabapentin veya pregabalin veya opioidler eklenebilir. Evre 3 ve 4'te böbrek fonksiyonu önemli ölçüde azalmıştır. Tüm ağrı kesici ilaçların doz ayarlaması gerekmektedir. Hafif ağrılar için normal doz asetaminofen kullanılabilir. Şiddetli ağrılarda azaltılmış doz tramadol, fentanil, hidromorfin kullanılabilir. Ama morfin ve kodein tavsiye edilmez. Bu hastalarda mümkün olduğunca rejinal anestezi tercih edilmelidir. Gabapentinoidlerin tercih edildiği nöropatide ağrı kontrolü gibi durumlarda doz yarıya düşürülmeli ve iki doz arası süre uzatılmalıdır. Evre 3 kronik böbrek hastalarında kısa süreli 5 güne kadar NSAID kullanımı düşük nefrotoksite riski ile kabul edilebilir bir ağrı yönetimi stratejisi olarak gören çalışmalar da mevcuttur. Tübülo interstisyen nefrit ve nasoid antiklimata ilaçlar Tübülo interstisyen nefritin, Böbreğin ekstra yapılarında gelişen akut veya kronik inflamatuar bir süreçtir. Vakaların %80 kadarında nefrotik ile ortaya çıkar ve enseyit kanıtlanmış bir risk faktörüdür. Daha sık olarak naproxen, fenoprofen ve ibuprofen kullanan hastalarda görülür. Patofizyolojide gecikmiş hipersensitif reaksiyonlarından ve T lambasitlerin aktivasyonundan şüphelenilmektedir. Ranskov'un yaptığı enseyit ilişkili 97 nefrit vakasını incelediği çalışmada klinik laboratuvar ve patolojik varyasyonlardan bağımsız gelişim mekanizmasında hipersensitif reaksiyonların ortak olarak bulunmuştur. Neneva ve arkadaşları bir yıldan uzun süredir selekoksip alan 73 yaşındaki bir kadında hemodiyaliz ihtiyacı gelişmiş bir interstisyal nefrit vakası bildirmiştir. İlacın 2 hafta süreyle kesilmesi böbrek fonksiyon testlerine düzelmeyle sonuçlanmıştır. Sonuç olarak enseitler hem COX-1 hem de COX-2 üzerinde inhibitör etkisiyle prosaklandin sentezini inhibe eder. Bu izoenzimin her iki formu da böbrekte bulunur ve selektif, non-selektif fark etmeksizin bloke edilmesi böbrek fonksiyonlarını etkileyebilir. İleri yaş, diğer nefrotoksik ajanlar ile beraber kullanımı ve azalmış GFR ve hipertansiyon enseitlere bağlı gelişen nefrotoksit riskini artırmaktadır. Bu risk doz ve kullanım süresiyle de yakından ilişkilidir. Hastalar kalite karşımıza gelişim mekanizmasına ve kullanım süresine göre akut böbrek hasarı, kronik böbrek hastalığı ve tübülenterasyonel nefrit olarak çıkmaktadır zeminde kronik böbrek hastalığı olan hastalarda ağrı kesici olarak seçilecek ajan kronik böbrek hastalığı evresine göre seçilmeli ve hastanın böbrek fonksiyonlarının takibi daha sık yapılmalıdır. Nefrotoksik ajanlar, radyokontrast ajanlar, aminoglikozitler, Amfoterisin enseitler, betalaktam grubu antibiyotikler, sülfonamitler, asiklovir, metotreksat, sisplatin, siklosporin, takrolimus, ACE inhibitörleri, Ajetans reseptör blokerleri. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.